Evet. Geldik beş, on, yirmi beş ve on bir ile bölünebilmeye. Şimdi beş ile bölünebilmeyle başlayalım. beş ile bölünebilmesi için bir sayının, bir dakika kalemimin rengini değiştireyim. Son basamağı yani birler basamağının sıfır ya da beş olması lazım. Birler basamağı sıfır ya da beş ise bu sayı beşe tam bölünür demek. Birler basamağı mesela iki ise beş ile bölümden kalan ikidir. Birler basamağı örneğin sekiz ise e, bunu beşe böldüğümde kalan üç olduğu için beş ile bölümden kalan üçtür diyeceğiz. Ama beşe tam bölünmesi için birler basamağı sıfır ya da beş olacak. ona bölünebilme kuralı için tek bir kural var. Birler basamağının sıfır olması. Yani sonu sıfırlı olması lazım ona bölünebilmesi için. yirmi beş ile bölünebilmede birler basamağı ve onlar basamağı son iki basamağı yani sıfır sıfır, yirmi beş, elli, yetmiş beş yani son iki basamağı bu on beşin karesi şeklinde düşünelim bunu. Son iki basamağı yirmi beşin katı olduğu zaman sıfır sıfır da dahil olmak üzere yirmi beşin katı olduğu zaman bu sayı nedir? Aynı zamanda yirmi beşe tam bölünür. Burada en e, diğerlerine göre zor olan bölünebilme kuralları, yani bunlar direkt daha basit. on bir ile bölünebilme. Şimdi on bir ile bölünebilmede sayılar kaç basamaklı olduğu önemli değil. En sağdan birler basamağından artı ile başlıyorum işaret olarak. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı diye devam edeceğim. Kaç tane varsa önemli değil. Artı, eksi, artı, eksi diye sağdan sola doğru gidiyorum. Daha sonra artıları kendi arasında topluyorum. A artı C artı A, işte burada bir şey daha gelirse artılar kendi arasında toplanıyor. Eksiler de kendi arasında toplanıyor. Eksi parantezinde. Eksileri de kendi arasında topluyorum. B artı D. Artılardan eksileri çıkartıyorum. Bu fark on birin katıysa bu sayı nedir? Şurası eşittir on birin katı diyeceğiz. on birin katı olacak bu sayı. on bire tam bölünebilmesi için. Mesela eksi on bir olur. sıfır olur. sıfır da sonuçta K'ye sıfır verdiğim zaman sıfır da on birin katıdır. Bu fark sıfır da olabilir, on bir de olabilir. Örneğin fark üç gelirse on bir ile bölümden kalan nedir? üçtür diyeceğiz. Mesela fark eksi yedi geldi. Negatif geldiğinde on bir ekliyorum. on bir ile bölümden kalan dörttür diyorum. Zaten bunları örneklerde göreceğiz. Şimdi diyor ki aşağıdaki sayıların beş ve on ile bölünüp bölünmediğini bulunuz. Varsa kalanları bulunur. Şimdi birler basamağı sıfır olduğu için beşe bölünür. Kalan sıfır. ona da bölünür. Çünkü birler basamağı sıfır olduğunda zaten beşe ve ona bölünüyor. Kalanlar sıfır yani. beş ile bölümden kalan birler basamağı dokuz. beşe böldüğümde kalan dört olduğu için buradan kalan dört. on ile bölümden kalan direkt dokuz. Birler basamağı kaçsa on ile bölümden kalan odur. dört yüz yetmiş üç beşe böldüğümde şurada üç var. üçün beş ile bölümden kalan yani sıfırın üç fazlası olduğu için kalan üç. on ile bölümden kalan da üç. Birler basamağı direkt on ile bölümden kalan zaten. sekiz beşe böldüğümde kalan üç olur. beşin üç fazlası. ona böldüğümde kalan sekiz olur direkt. altı yüz yetmiş beş beşe tam bölünür. Birler basamağı beş olduğu için yani kalan sıfırdır. on ile bölümden kalan nedir? Direkt beştir. Birler basamağıdır diyebilirim. Tablomu bu şekilde doldurdum.
Aşağıdaki sayıların on bir ile bölünüp bölünmediğini bulun. Şimdi dört yüz yetmiş üç on bir ile bölünebilmede ne yapıyorduk? Sağdan sola doğru artı eksi artı diye gidiyorduk. üç basamak olduğu için üç tane. iki artı bir eksi. Artılar yedi eksi zaten bir tane eksi var yedi. yedi eksi yediden bu fark sıfırdır, on birin katıdır. dört yüz yetmiş üç direkt on bire bölünür. Fark sıfır olduğunda bölünüyor. Şimdi aşağı bakıyoruz. Artı eksi artı eksi. Artıları kendi arasında topluyorum. on bir, dokuz, iki daha on bir. Eksiler eksi diyeceğim. Eksiler beş, üç daha sekiz, on bir eksi sekiz fark üç geldi. Demek ki on bire tam bölünmüyor bu. on bire tam bölünmez ikinci öncül. Kalan üçtür diyeceğim. Evet, burada bir not var. Birden çok bölünebilme ya da kalan bilgisi aynı anda verildiğinde her biri ayrı ayrı düşün-, düşünülerek soru çözülür. Yani mesela beş ile bölünebilme ve üç ile bölünebilme aynı anda verilebilir. Şimdi örneğe gelelim. Mesela burada beş ve dokuz vermiş. otuz dört A B sayısı beş ve dokuz ile tam bölünebilmektedir. Şimdi burada beş birler basamağını ilgilendirdiği için kolay olandan başlayacağız. dokuz rakamlar toplamıyla alakalı. Şimdi beş ile bölünebilmesi için bir sayının birler basamağı ya sıfır olur. Yani üç A dört B yerine sıfır yazabilirim. Ya da üç dört A pardon B yerine beş yazabilirim. beş ile tam bölünebildiğine göre birler basamağı ya sıfır ya beştir. Şimdi bundan sonraki işlem rakamları toplamına gideceğiz. üç dört daha yedi sıfır daha zaten yedi artı A. Buradaki rakamlar toplamı yedi artı A. Rakamlar toplamı dokuzun katı olması lazım dokuza tam bölünmesi için. yedi beş daha on iki artı A. Bu da dokuzun katı olması lazım. Bu sefer dokuz M diyelim, farklı harfle gösterelim. Ee, dokuza tam bölünmesi için. E, A'ya yediyi dokuza tamamladığım zaman dokuzun katı en yakın dokuz var. iki olur buradan A. Burada ise dokuzun katı on sekize tamamlarım. on iki artı A. dokuzdan büyük olduğu için. Buraya da altı verdiğim zaman zaten A iki ve altı. Bundan sonra dokuz eklediğim zaman rakam olmuyor. A rakam olmak zorunda. O zaman A'nın alabileceği değerler toplamı A iki olabilir ve altı olabilir. Bu değerleri topladığım zaman cevabım sekiz oldu. Şurayı bir yazamadım. Tamam. Örnek on altıdayız. seksen üç A B sayısının on ile bölümünden kalan ikidir. Şimdi on ile bölümünden kalan direkt birler basamağı. Yani B dediğim iki. Bu sayı o zaman seksen üç A iki sayısı. Bu sayı dokuz ile kalansız bölünebildiğine göre yine rakamlar toplamına gideceğim. sekiz üç daha on bir iki daha on üç artı A dokuzun katıymış bu. E, on üçü dokuzun katı on sekize tamamlamak için A da beş olur. Yani A artı B, A'yı beş bulduk, B'yi iki bulduk en baştan. beş artı ikiden cevabım ne oldu? yedi oldu. Örnek on yedi. iki A üç B sayısının beş ile bölümünden kalan ikidir demiş. Tamam, beş ile bölümünden kalan neydi? Birler basamağı.
A üç, B iki olabilir. Çünkü birler basamağı ya sıfır ya beş oluyordu. iki kalanını verdiğine göre sıfırın iki fazlası iki ya da iki A üç yedi. İkisinin de beş ile bölümünden kalan ikidir. Bu sayı dokuz ile tam bölünebildiğine göre yine rakamlar toplamından gideceğim. üç iki daha beş iki daha yedi. yedi A artı A. Doğru mu? Ne olacak bu? dokuzun katı dokuz K. Bu tarafta da aynı. beş yedi daha on iki artı A eşittir dokuz M. E buradan zaten yedi dokuzun katına tamamlamak için iki veririm. on ikiyi dokuzun katına tamamlamak için on sekize tamamlarım. altı veririm. A'nın alabileceği değerler toplamı yine iki ve altı geldi. iki artı altıdan ne oldu? sekiz oldu diyebilirim. Bir dakika şöyle. sekiz oldu cevabım. Ve devam ediyorum. Tabi e, bu kısmı diğer videoda işleyeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.